Merhaba, objeart dersimize hoş geldiniz. Bugün size şu görmüş olduğunuz penseyle bir objeart yapacağım. Hmm, hazırsanız başlayalım. Önce sayfada oturtmaya çalışıyorum objeyi. Yani aş. Obje şu şekilde duracak. Ee, halter kaldıran bir adam yapacağım. Şunları kol olarak kullanacağım. Bakalım bitince nasıl olacak. Şuraya iki tane el çizeceğim. Ee, önce yuvarlak çiziyorum. Siz de buraya ikişer tane yuvarlak çizebilirsiniz. Şuraya başını çizeceğim. Şu şekilde bir baş. Şurada bir boyun. Şurayı gövdesi, şurayı da kolları olarak kabul edelim. Şuraya da iki tane bacak lazım tabii. Ee, çok kısa bacaklar ekleyebiliriz. Şunu da şöyle çizelim. Hı hı. Şimdi ayrıntıya gireceğim. Parmak, baş parmak ve diğer parmakları. Ben dört parmaklı çiziyorum tipleri. Siz nasıl çizmek istiyorsanız öyle çizebilirsiniz. Şimdi şu parmakları da yerleştirelim. Evet, kabaca bu vücut. Şimdi yüzünü ve ifadesini eklemek istiyorum. Önce bir saç ekleyeyim. Da şöyle bir saç düşsün mü önüne? Naim Süleymanoğlu stili. Evet. Şu baş. Hmm, yani bunu kaldırırken biraz zorlanmış olmasını istiyorum. Bu yüzden kaşlar çatık, gözler kısık. Evet.
Burun da şöyle, dili de şuradan çıkmış olsun. Bayağı zorlanmış olsun. Evet. Bayağı zorlandı bence. Şu boynu da biraz indirelim iyice. Şimdi şuraya halterin çubuğunu yerleştirelim. Şuraya da hmm, acaba sayfa görünmüyor mu ya? Şöyle biraz daha mı küçülsem? Hı hı. Evet. Aşağı yukarı böyle bir şey olacak. Ee, kurşun kalemini çizdiğime göre şimdi mürekkepli kalemle üstünden geçebilirim. Ee, nasıl göründüğünü bir yukarıdan bakmak istiyorum. Evet, bence gayet güzel görünüyor. Şimdi bunu kaldırayım, şöyle bir kenarda dursun. Önce mürekkeplemeyi bitireyim. Kurşun kalemi çok rahat atıyoruz ama bu mürekkepli kalemle çizerken mümkün olduğunca dikkatli çizin. Çünkü bunun maalesef geri alması çok zor. Ancak Tipex'le sileceksiniz. Yani çok gerilmenize de gerek yok. Eğer çok gerilirseniz de çok hata yaparsınız. Şurada hata yaptım mesela. Daha yuvarlak çizmem gerekiyordu. Biraz daha yamuk oldu bu çizgi. Saçları biraz dalgalı yaptım.
Bu da perçemi. Naim Süleymanoğlu perçemi. Şuraya da hafif gölge düşmüş gibi yapacağım. Şimdi kollar, baş parmak, diğer parmaklar ve tamamdır burası. Oo. Tabii şöyle bir hata yaptım galiba. Parmak kavramıyor. Neyse, bundan sonra bari biraz daha dikkatli çizeyim. Halterin uçlarını çiziyorum. Daha doğrusu ağırlıkları. Evet. Hı hı. Şimdi bacakları çiziyorum. Mümkün olduğunca basit çizgilerle çiziyorum. Siz de basit çizgilerle çizin bence. Şöyle bir şortu var. Haltercilerin böyle bir şortu oluyor ya, tuhaf. Bu. Şu. Ve vücut böyle çıkıyor gibi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Hı hı. Şimdi biraz siliyorum. Şu kurşun kalemler görünmesini istiyorum. İnşallah mürekkepli kalem kurumuştur da dağılmaz diyorum. Evet, kurumuş. Dağılmıyor.
Hı hı, temizledik. Mümkün olduğunca hafif hafif silin. Çünkü bu silme aşamasında kağıt yırtılabiliyor. Hele A dörtlerle falan çalışıyorsanız yırtılmaması imkansız. Bu benim çizdiğim bir resim kağıdı ama çok da kalın değil yani. seksen gramdan daha hafif bir kağıt bu. Ya da seksen gramdır en fazla. Evet. Resmimiz bu. Şimdi objeyi bir koyalım. Evet. Boyun biraz problemli olmuş. Şöyle yaptığımızda sanki daha bir oturdu değil mi? Aynen. Daha bir oturdu. Şöyle bir hız çizgisi de koyalım. Yani tutmuş da kaldırmış gibi. Evet, obje artımız burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak imzamı atıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer derslerde görüşmek üzere.